Yüzde iki yüz, yüzde yüz değişti yani.
Yani eksildi mi?
Eksildi tabii, eksildi. Ee, para aylıklar yetmeye verdi. Bugün aldığımızı yarına alamıyoruz. Yani bugün param yok da yarın alayım diye başka bir markete varıyoruz. Yarına o fiyat bitmiş. Yerinde yükselmiş.
Sizce bu yükselişin sebebi ne?
Valla sebebini tam bilemeyeceğim ama fırsatçılık var ortada.
Esnafta mı?
Esnaflarda da var tabii. E, kanaatkârsızlık var. E, herkes kafasına göre. Ben geçen, mesela geçen duydum. Toptancılarda arkadaşım biri sormuş. Bu fiyatları hepsini nasıl elden geçirip de bu kadar zam yapıyorsunuz demiş. Ya demiş onu otomatiğe bağladık. Her ay geldi miydi yüzde yirmi otomatikmen zamlıyoruz. Her şey hepsine tek tek bakmaya gerek yok diye söylüyorlar.
Peki bu durumda geçinebiliyor muyuz?
Ee, geçiniyoruz ama e, zorlanıyoruz. Yani şöyle yani e, bizler kanaatkar insanlarız.
Yani yaşam
Bundan dolayı geçinebiliyoruz ama çok zorlanıyoruz. E şimdi e, her şeyi alamıyoruz. Mesela ben muz alamıyorum. E, ne bileyim daha mandalin alamadım yani bugüne kadar. Hakikaten mandalin daha benim eve ilk defa bir girdi. Bir defa başlangıçta daha ben mandalin alıp da yiyemedim.
et, süt, yumurta, tavuk.
Onları zaten unuttuk. Evet evet yani gerçekten durum böyle.
Vallahi geçen seneye göre yaşam kalitemiz oldukça düştük yani. Alım gücümüz epey düştü yani. Yani e, çok yoksullaştık. E, ne olacak bilmiyorum ama gidişat iyi değil yani. Gün günü aramaya başladık çünkü.
Peki bu durumda nasıl geçiniyoruz?
Vallahi geçinemiyoruz. Yarı aç yarı tok yaşıyoruz yani şu günlerle. Ya o kadar kötü tabii. Yani çünkü e, hani bugün hiçbir fiyatın yanına yanaşılmıyor zaten. Hani dün altmış lira yetmiş lira aldığımız peynir bugün yüz elli lira. E, eti, eti solamış zaten. Yağ desen o, geçim şartları desen öyle, kiralar desen almış başını yürümüş. İşsizlik had safhada. Ben uzun zamandır çalışmıyorum mesela. Yaştan dolayı da çalışamıyorum. Bize işte vermiyor. Yani durum işler acısı. Vallahi düzelmesi bu hükümetin gitmesine bağlı. Bu hükümet git, giderse düzelebilir yani. Hani bu hükümetle e, bilmiyorum hani şu an sosyal yardım falan filan veriyor ama sosyal yardım verdiğine kadar yani. İnsanlar o paralarla filan imkansız yani.
Sıfıra düştü. Sıfıra düştü yaşam kalitemiz. Ama bu devletin şeyin kusuru değil ki. Vatandaşın, esnafın kusuru yani.
Abi denetleme yok yani, bunu şey yapan yok ki. Serbest piyasa, kafasına göre günlük fiyat değiştiriyorlar. Şey olur mu ya? Günlük zam ya. Bir de güvensizlik doğdu ya. Marketten yoğurt almaya korkuyoruz, peynir almaya korkuyoruz. Et, süt almaya korkuyoruz. Pahalandıkça merhamet de kalmadı.
Abi yaşam kalitem vallahi her şey uçtu, her şey pahalılaştı. Yani yaşam kalitem düştü ister istemez. Yani zor geçiniyoruz şu anda. Abi çalışıyoruz, aldığımız asgari ücret beş bin beş yüz lira. İşte ucu ucuna. Ev kira, elektrik, su, doğalgaz derken ucu ucuna yetiyor şükür. Ama zor.
Yani yaşam kalitemiz geçen sene alabildiğimiz eşyaları şu anda alamıyoruz biz. Yani gerçekten bayağı eşyalar zamlandı. Çünkü hani bunun e, üç dört yaşına hani nereden baksan ilkokul çocuğu dahi ekonomiyi şu an takip ediyor. Yani eğer ilkokul çocuğu dahi ekonomi takip ediyorsa yani vay bizim halimize öyle diyelim.
Abi geçen sene göre yaşam kalitemiz her şey pahalandı. İnsanlar eli cebine atamıyor. Hani eskiden iki bin sekiz yüz yirmi beşe geçiniyorduk, şimdi geçinemiyoruz. beş buçuk milyara geçinemiyoruz. Yani bugün yedi buçuk milyar, sekiz buçuk milyar yapacaklar, gene geçinemeyeceğiz. Kaşıkla verip kepçeyle alıyorlar abi. Avrupa şart. Herkes kendini Avrupa'ya atıyor. Yurt dışına götürüyor. Millet kendini yurt dışına atıyor. Abi niye böyle oldu? Her şey pahalandı. Enflasyon yükseldi. İnsanlar geçinememez hale geldi. Artık bir evde üç kişiden fazla, üç kişiden az çalışıldığı zaman geçinemiyorlar abi. Eskiden bir maaşla geçiniyorlardı. Şimdi geçinemiyorlar.
Geçen sene iyiydi, bu sene hiç iş, hepsi boş.
Alamıyor muyuz?
Yok, hiçbir şey alamıyoruz.
Emekli miyiz?
Emekliyiz.
Emekli nasıl geçiniyor şu an?
Vallahi üç milyar alıyorum, geçinemiyoruz.
Zor. Zor zor. Geçinemiyoruz.
Neden geçinemiyoruz ablacığım?
Geçinemiyoruz. Her şey pahalı.
E nasıl vereceğiz?
Her şey pahalı.
Üç bin lira kira, üç bin lira kira nasıl geçim olacak?
Yani hiçbir şey alınmıyor.
He?
Her şey başına alıp gidiyor.
Kendine bakıyor, bize yok yani.
Dur diyen yok. Dur diyen yok.
Abi yeni askerden geldim, şaşkınım. Ciddiyim yani fiyatlar olarak. Çünkü altı ay önce, yedi ay önce gittim. Yani bu kadar değildi fiyatlar yüksek. Herhangi bir şey olabilir. Su olsun, herhangi bir bisküvit olsun. Yani her şey açısından böyle.
Yani farklı bir Türkiye'ye mi geldin?
Abi farklı bir Türkiye. Yani askeriye iyiydi aslında da çıktık geldik.
altı ayda çok şey mi değişti?
Abi değişmiş altı ayda yani.